Senin oğlun kim?
Sensin oğlum, zaferimsin.
Otogarda bu adam benim oğlum mu dedin?
Zafer bir dinle beni oğlum.
Baba, ben küçükken senin, senin otobüsünün tekerleklerini severdim, hatırladın mı?
Hatırladım oğlum, hatırlamaz olur muyum?
Veliaht dizisi artık sadece gecelerin değil, reytinglerin de zirvesine oturdu.
Baba ben aslında...
Çukur'dan sonra Veliaht'a düştük diyen seyircilerimiz bu başarıyı fazlasıyla hissettiriyor. Dizimizi beğenenler ise desteklerini göstermek için videomuza beğeni bırakabilir. Timur'un yaptığı stratejik hamle sadece bir zafer değil, aynı zamanda bütün otogarın geleceğini kurtaran büyük bir adım oldu. Ancak unutmayalım, bu dünyada hiçbir şey göründüğü kadar basit değil. Dengeler yeniden kurulur gibi görünse de Timur'un bilmediği çok önemli bir gerçek var. Onun en yakın dostu, canı kadar sevdiği Yusuf, aslında Timur'un ölmediğini fark ediyor. İşte bu nokta her şeyin altüst olacağı büyük bir başlangıcın ve karmaşanın kapısını aralıyor. Peki siz bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Veliaht dizisini sizce bu kadar sürükleyici kılan şey ne? Yorumlarınızı videonun altına bekliyoruz. Veliaht dizisi artık sadece gecelerin değil, reytinglerin de zirvesine oturdu. Çukur'dan sonra Veliaht'a düştük diyen seyircilerimiz bu başarıyı fazlasıyla hissettiriyor. Dizimizi beğenenler ise desteklerini göstermek için videomuza beğeni bırakabilir. Timur'un yaptığı stratejik hamle sadece bir zafer değil, aynı zamanda bütün otogarın geleceğini kurtaran büyük bir adım oldu. Ancak unutmayalım, bu dünyada hiçbir şey göründüğü kadar basit değil. Dengeler yeniden kurulur gibi görünse de Timur'un bilmediği çok önemli bir gerçek var. Onun en yakın dostu, canı kadar sevdiği Yusuf, aslında Timur'un ölmediğini fark ediyor. İşte bu nokta her şeyin altüst olacağı büyük bir başlangıcın ve karmaşanın kapısını aralıyor. Peki siz bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?